Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Ama önceki videomuza direkt geçelim. Sonra diye geçtim. Bir maç kazandım arkadaşlar ben. Evet. Sonra 10.000 kaç kupayım bakın. Burada gösteriyor ya. 10.362 kupa <laughs> 43. Kademedeyim. Brawl Pass alacağım. Elimde Brawl Pass alacağım. Ve görevlere bakalım. Ve görev yok. Bundan bak. Buradaki görev yapayım. Oy. Abi istek kabul etmiyor. Neyse, Cordelia kasacağım. Nerede o Cordelia? Evet, hadi kasalım arkadaşlar. Bir tane maçımız var. Başlayalım. Önceki video geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Siz kısa göreceğiniz, ben keseceğim çünkü videonun kısmını. İlk maçı sizden oynayalım, değil mi? Hadi maçı. Ve okey. Ve artık ya o kadar da oynamasam da iyi oynuyorum arkadaşlar en azından. Dünkünden iyi oynuyorum. Çünkü artık maç kattım. Şuradaki Cordelia sıkıntı var ya. Ulan oğlum. Oğlum sen bir seviye misin, nesin bilmem bırak. Alt üst ederim ha. Şu kutuyu ben şuradan alabilsem. Hayır, hayır be. Buraya gelme. Gel lan şimdi. Şimdi gel lan. Tut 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 kadar basit. Tıp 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 tıp. Of. Öleceğim. Ölecektim. Hı hı. Hı hı. Ve ikiye kaldık arkadaşlar. Gel lan buraya. Ve evet, arkadaşlar geldim. Arkadaşlar böyle. Onlar günlük varmışlar. Neyse biz kupa kasalım.
Evet. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu maçı kazanıp geliyorum. Ve arkadaşlar burada da dördüncü olduk. Kupamız geldi. Yine kazanayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 181 kupalarımıza kadar geldik arkadaşlar. Güzel oynuyoruz. Devam ki. Burada da mük bir birincilikle 10 kupamızı ekliyoruz arkadaşlar. Kaç kupalara kadar geldik? Oy. 191 kupalara kadar iyi oynuyoruz. Devam ki. Bu maçı göstereceğim bu arada. Nasıl oynuyorum göstereyim bir maç. Of. Sen buraya hiç kaşınma bana. Bak Cordelius kaşınanlar sonra pis oluyor. Bak böyle. Sen olan kim? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Cici. Arkadaşlar aslında zor Cordelius oynamak. Zor değil aslında. Kolay, zevk alıyorum yani. Pist. Gelme. Gelmeyeyim, eksik koymayacağım. O yüzden biraz bekleyelim şurada. Oo, dur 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 dur, Cin geliyor. Benim ultimi dolduruyor. <gasps> Cici. Az önce ultimi boşuna attım arkadaşlar. İlk dörde girdik neredeyse. Arkadaşlar. Ananı. Neyse. Bilmiyordum aksını seçtiğini. Neyse arkadaşlar, kasalım arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar üçüncü olduk. Gördüğünüz gibi kupamız geldi. 205 kupalara kadar getirdim. Ve arkadaşlar burada ikinci oldum arkadaşlar. 8 kupa, 213 kupalara kadar getirdim. Muhtemelen bu bölümde 300 kupa yaparım arkadaşlar. Burada da birincilikle arkadaşlar 223 kupalara kadar geliyoruz. Burada da arkadaşlar üçüncü oldum. Kaç kupa? 229 kupa. Oy, az kaldı 300 kupa. Arkadaşlar dördüncü, üçüncü oldum pardon. 335 kupalara kadar geldim. Ve arkadaşlar galiba 6. oldum. Evet.
Arkadaşlar çok zor. Ve arkadaşlar burada ikinci, dördüncü oldum. Arkadaşlar bakın şu kupanı kasmak çok zor. Ama 300 kupa yapacağım, söz verdim. Ve yine geldim arkadaşlar. 240 kupa arkadaşlar, ustalığını bir yapıp bırakacağım. Yarınki videoda yapacağım. Ve tekrar oynayalım diyelim. Az kaldı, iki maç kazansak oluyor. Arkadaşlar üst üste iki maçta kaybediyorum bak. Şu ya. Şu gerizekalı ağzımı açtırıyorlar. Onlara göre kaybediyorum. Ya bir küfür edeceğim. Hepsi gidecek. Ve burada da birinci olduk büyük bir şekilde. 10 kupamız geldi. Son maça kadar, son maçı göstereceğim tabii ki de. Arkadaşlar yapayım bırakayım yani. Bu arada birazdan göstereceğim çünkü hepsini göstermeyeyim. Sıkılmayayım. Arkadaşlar maalesef yenildim. Tekrar oyna. Ay arkadaşlar. İlk dörde girmiş olayım. Yes. Bitirdik arkadaşlar. Ve 44 247 kupa 307 de şu bir rütbe yaptım. Çıkışımıza basalım. Like atın. Evet, star hediyesi. Basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha. Bir daha. Aga be. Evet. 80 kupamız.